Gelmişsiniz.
Hoş bulduk. Ne oluyor, nasılsın?
Ne oluyorsunuz, nasılsınız?
Ya geziyor.
Teşekkür ederiz teyzeciğim. Kimsin?
Kuğuları çek, evleri çekiyor.
İyisiniz.
İyiyiz Allah'a şükür. Sen kimsin?
İyiyim, kurban olduğum, zararım yok, iyiyim.
Allah iyiliğini versin.
Amin.
Hallanın hanımı mıydın?
He.
İsmin ne? İsmin neydi?
Zinep, Zinep.
Yine
Zeynep.
He.
Acır'dan gelin gelmişsin değil mi?
He.
Hallanın ikinci hanımı mı, üçüncü hanımı mıydın? Kaçıncı hanımısın sen?
Anlayamıyorum.
kaçıncı hanımıydın diyor.
Benim dördüncü.
Sen dördüncü hanımıydın.
He.
Evet. <laughs>
Şey mi kız?
Ne yapıyorsun köyde? Ne var ne yok?
Vallahi iyi kızım, siz daha iyisiniz.
İyiyiz Allah'a şükür.
İyi ham.
Nasıl geçiniyorsun?
Nereden geldiniz böyle siz?
Arka taraftan geldik. Ilıcak yolu üzerinden.
Ha,
Kayseri'den.
Geziyor, geziyor.
bir tane iyi.
Evet.
Geziyor.
Geziyoruz.
Geziyorsunuz. Canın soğusun.
Şey mi? Senin kızın şey mi öldü kocası? Senin kızın kocası mı öldü? Bak ya.
Hanımın kocası.
Mahmut ne? Mahmut yani.
Mahmut, Mahmut.
İyi konuşuyorduk ya oğlan. Nasıl oluyor hasta diye.
İyi de taşıdan düşmüş, parktan nedense.
Baba.
Ne?
Su olunca bu niye böyle oldu?
Parktan düşmüş, parktan.
Baba.
Sağ ol.
Evet. Teyzemiz bize köyümüzün salatalığından veriyor.
Abi.
Gördüğünüz gibi
Şuraya şöyle mısır
Çok müdürümün çok.
doğal köy salatalığı.
var mı?
Bunu afiyetle yiyeceğiz. Şunu yıka güzelce oğlum. Yıka, birazdan afiyetle yiyelim.
Kim var burada? Amca kim var başka? Geliyor musun o bende?
Burada mezarlığımız.
Gelir de, bu gelecekler de gelmediler.
Öyle mi?
Mezarlığımızın kapısı.
He, ben gelir yoksa burada durur.
Buyur. Buyur.
Bunu arıyorum bu ne?
Dikeni sar.
Evet.
Bunu arıyorum diyor.
Orada ben ölsem duramam. Buraya işte şuralar bostan için aşağıya.
İyi, ona uğraşıyorum.
Onlarla uğraşıp duruyorum.
Bu teyzem daha önce de karşılaşmıştık.
İyi, yok.
Şehre gitmek istemiyor. Ben diyor ölürsem diyor burada öleyim diyor.
Buyur. He, burada öleyim, buraya komsunlar.
Şehri istemiyorsun.
Yok, şehir istemem ama şehri batsın.
Ne?
Korkmuş şehrimden gitmem ben.
Şehri basın diyor. Helal vallahi teyze.
Ancak burada buram ben.
Toprağının kıymetini biliyorsun yani.
Buyur.
Toprağının kıymetini biliyorsun.
He.
Helal
Bunlarla
Şey mi?
olsun sana.
uğraşırım, şişem var şurada doldurayım.
Şey mi?
Evet. Teyzem diyor ben diyor burada diyor öleyim diyor.
Kaç hanesi burada? Kaç hane var burada?
Beni buraya gömsünler diyor.
Var var de on kadar valla.
Görüyorsunuz. Annem de köyde bu naylon
Var mı? İyi.
He.
ayakkabılardan giyerdi.
Yukarı koydan iyi. Siktir koy yukarıya.
He, yukarı batsın.
Böyle şalvar giyerdi işte.
Aman. Oraya
Kara yapık bağlardı.
Bura iyi.
boşa yaptırmışlar.
Evet.
Boş ev yaptırmış oraya. Burası çok iyi.
Şişe geliyor aman şişi. Abdullah'ın oğlu Samsun. O da gelecek.
He,
Buzdolabı ne getirdi? Evini böyle güzel ceylan ne taktırdı.
buraya geliyor değil mi?
He.
Ya gördün mü?
Ne olacağım diyor, şehirde otur otur diyor. Öldüm, insanlıktan çıktım.
Evet. <laughs>
Helal teyze.
He he, bura iyi.
<laughs> Evet.
Baba.
Oğlan senin mi?
Evet benim.
He maşallah.
Pek benzemiyor bana ama annesine daha çok benzer. Bu da hayırlı kuşun torunu.
Lambayı ne edecek?
Kafanı kaldır bakayım.
Hayırdır?
Yok canım.
Koy lan.
Ne?
Şuradan buldum da.
Hayırlı kuşun torununun torunu. Kafanı kaldır lan.
Nerede? Kalk kalk.
Barış.
İçine bir tane de lamba şişe tak.
Kafayı kaldır. Dik dur.
Dökün, dökün, dur.
Evet. Çocuk tabii hayatında ilk defa gaz lambası görüyor.
Koy içine koy. He.
Gaz lambasını ilk defa gördüğü için <laughs> çok dikkatini çekti.
Bir ne gel? O kadar göz yalan yalan. O kadar benim kazamız değil. Ne diyorsun?
Onunla oynuyor.
He.
Yok canım.
Şimdi.